Stüdyoda Europap Tezol Kağıt Yönetim Kurulu Başkanı Ersin Tezol bizimle. Ersin Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Güzem Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Stüdyoda görmek güzel sizi. Genelde tabii pandemi dönemi Skype'tan, Zoom'dan yapıyorduk yayınları ama artık biz de yavaş yavaş ağırlamaya başladık konuklarımızı stüdyoda.
Evet.
Şimdi Eylül'de aslında halka arz döneminde sizi ağırlamıştık. Tabii o günden bugüne çok fazla değişim oldu. Yani sektörde de eminim şirket içinde de. O yüzden şirkete gelmeden isterseniz biraz sektörü değerlendirelim. Son ham madde fiyatlarındaki artış. Zaten bir trend vardı. Savaştan ötürü maliyetler daha da arttı mı? Doğal gaz zamları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Güzem Hanım, şimdi evet, Eylül ayında biz halka arz sırasındaki dünyayla şu andaki dünya, kağıt dünyası en azından çok farklı. Ham madde fiyatları Ocak ayından itibaren inanılmaz bir çıkışa geçti. Bunun sebebi olarak konteyner krizinin daha da büyümesini gösteriyorlar. Türkiye'ye gelen selülozların büyük bir çoğunluğu Güney Amerika'dan geliyor ve Kuzey Avrupa'dan geliyor. İki ayrı problem var. Güney Avrupa'dan gelenlerin gelme zamanı çok uzadı. Kuzey Avrupa'da da çok büyük bir üretici Ocak ayının başından beri grevde, üretim yapamıyor. Dolayısıyla bu uzun elyaf dediğimiz selüloz cinsinin fiyatlarını yanılmıyorsam 680 dolarlardan 1150 dolarlara çıkarttı. Malların ulaşmasından dolayı ve Türkiye'nin de daha çok spot piyasada olmasından dolayı okaliptüs dediğimiz kısa elyaf selülozun fiyatlarını da o günlerde işte aşağı yukarı 680'lerden yine bugün 880, 900, 950 artık piyasada yok diyebiliriz.
%50'nin üzerinde artış oldu oradaki ham maddede.
Evet, böyle bir artış içindeyiz. Evet.
Kağıt ham maddesi ve bu sadece 4-5 ay içinde oldu.
Aynen. Ocak'tan itibaren, Ocak, Şubat, Mart ve şu anda çünkü biz bir ay, iki ay önceden alımları yapıyoruz.
Ha, ilk çeyrekte.
Şu anda bize Nisan fiyatları veriliyor. Uzun elyafta Mayıs fiyatları veriliyor. Çok bilinmeyen bir denklem haline geldi iş. Yani bu fiyatlar ne kadar daha, çünkü biz kendimizi genelde Çin'le karşılaştırırız. Çin fiyatları buraya göre çok daha aşağıda şu anda. Yavaş yavaş o da pick up etmeye başladı. Fakat çok bilinmeyen bir denklemlerin içinde bu var. İkincisi mesela sizle biz bu görüşmeyi dün yapıyor olsaydık ben size derdim ki Türkiye'deki elektrik, doğalgaz fiyatları Avrupa'ya göre normal. Hatta iyi düzeyde. Çünkü başka bir programda anlatmıştım. Gerçekten destekleyici oranda iyiydi. Her ne kadar Türkiye'de çok insanın canı yanıyor olsa da sanayi alanında Avrupa ile karşılaştırdığımızda Türkiye'de doğalgaz ve elektrik fiyatları çok mantıklı seviyelerde idi.
BOTAŞ'ın sübvansiyonlarıyla
Evet diyebiliriz. Fakat dün itibariyle şu anda mesela Bulgaristan'da 96 sent, Polonya'da bizim rakiplerimiz daha çok gelişmekte olan ülkeler kağıt sektöründe.
gelişmekte olan Avrupa ülkeleri galiba, değil mi?
Evet. Avrupa ülkeleri diyebiliriz. Evet. Polonya'da 98 sent, Bulgaristan'da 96 sent. Yani bu civarlarda geziyor. Almanya 1.60'a geldi.
Bizde?
Şimdi gerektiğini bilmiyorum şu anda. Çünkü %50 doğalgaza yapıldı. Elektriğe ne kadarı nasıl yansıyacak tam olarak dün akşam oldu.
%45 orada da.
Ben buraya geldim. Bugün bilmiyorum ama ciddi bir artış olacak. Dolayısıyla oradaki avantajımızı kaybetmiş durumdayız. Konteyner krizindeki taşıma ortada yapılıyor. Pozitif olan da şu, Güney Amerika ve Amerika kıtasında da kağıt eksikliği var. Onlar da Çin'den ithal ettikleri kağıtları konteyner krizinden orada daha büyük olmasından dolayı edemiyorlar. Amerika'nın senelik tissue'daki tüketimi, temizlik kağıtlarındaki affedersiniz tüketimi 8,5 milyon ton. %90'ını kendi üretiyor. %10'unu ithal ediyordu. Çok ufak bir rakam gibi gözükse de 8,5 milyon tonda 850 bin ton, ayda 85 bin ton arası geliyor. Çok büyük bir rakam oluyor.
Şimdi devam edeceğiz. Stüdyoya tekrar dönelim. Ersin Tezol bizimle, Europap Tezol Kağıt Yönetim Kurulu Başkanı Ersin Bey. O aslında oldukça önemli detaylar, rakamlar paylaştınız bizimle. İsterseniz devam edelim. Kuzey Avrupa ülkelerindeki enerji fiyatlarına son gelen zamlarla Türkiye'de geldi. Dolayısıyla sizin içeride maliyetleriniz arttı. Ne kadar iç pazara bunu yansıtabileceksiniz? Yoksa aslında tek çare şu an ihracat mı?
Şimdi son 2-3 bu Ocak artışlarından beri zaten temizlik kağıtlarını ihracatta tek çaremiz oydu. Çünkü yurt dışında son 2 aydır Avrupa'daki yüksek fiyatlardan, enerji fiyatlarından dolayı orada maliyetler arttığı için çok rahat ihracat yapabiliyoruz. Demin tam yarıda kaldı ama Amerika'daki de Çin'den dolayı olan eksiklikten dolayı Amerika ve Güney Amerika kıtasına da istediğimiz fiyatlarda ihracat yapabilmekteyiz şu anda bütün sektör olarak. Bu daha tam rakamlara tam olarak yansımamış olabilir. Geçen senenin son 2-3 ayı daha fazla ihracat yaptı Türkiye. Fakat önümüzdeki aylarda artacaktır. Şimdi bu yeni fiyatlardan sonra 2-3 ay daha çok bir şeyin değişeceğini zannetmiyorum. Ama orta vadede ne olur gerçekten ben de bilemiyorum. Çünkü enerji fiyatı, döviz fiyatı, Türkiye'deki baskılar. Şimdi Türkiye'de şu anda Türkiye, belki insanlar bana kızacaklar ama gerçekten çok dünyaya göre ucuza alıyorlar temizlik kağıtlarını. Bu önümüzdeki aylar içinde daha zamlar görülecek. Bu %8 KDV tabii bir nebze belki bir yara bandı gibi olacak.
Son indirimin biraz yani fiyatlar düşer mi yoksa artış hızının mı önüne geçecek?
Evet, olacak. Yok. Artış hızını %8 kadar, işte %10 kadar azaltacak.
Ama Ticaret Bakanı fiyatı indirmeyenleri cezalandıracağız dedi. Dün dedi tabii, henüz enerji zamları gelmemişti.
Ticaret bakanlarımız o zaman gelip evrakları görmek durumunda. Yani %100'e yakın selüloz artışı, şöyle diyeyim, tam dolar bazında söyleyeyim mesela. Bizim enerji maliyetimiz yuvarlak olarak 100 dolardı. Şu anda 250 dolar oldu tonda.
Şimdi bunları biz nasıl cover edeceğiz zam yapmadan?
Yani dolar bazında bile %150 arttı, TL bazında %200'ün üstünde.
Dolar bazı konuşuyorum. Dolar bazında konuşuyorum. %300. Çünkü 7, tabii 8'lerden 14'lere gel 15'lere düşünüyorsa %300.
Hatta 300. Doğru.
Yani bunlar bu zamların hiçbir yansıtılmadığı değil. Bugüne kadar zaten geliyor yavaş yavaş. Zaten Güzem Hanım, Türkiye çok enteresan. Türk halkı tabii çok sıkıntılı günler geçirdiği için gerçekten bizden iyi takip ediyor diyebilirim piyasayı. Mesela bizim 2 ay önceki fiyat listemiz değişmemesine rağmen satışlarımızın 4 misli satışı bu KDV düşüşünden önce Mart ayında oldu. Çünkü onlar hissediyorlar, ya dinliyorlar programları, biliyorlar.
Fiyat artacak diye talebi öne çekiyorlar.
Evet, artacağını görüyorlar. 4 misli oldu. Yani şaka değil. Bu %8'le de alakalı bir konu değil bu.
Peki sizin karları nasıl etkiler konuşacağız. Kısa bir araya gidelim, aranın arkasından devam edeceğiz. Ersin Tezoğlu sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sektör bu aslında türbülansın içerisindeyken siz ihracata ağırlık vererek aslında şirketin omurgasını sağlam tutmayı başardınız bu süreçte. Biraz sizden dinleyelim. Bu yılki karlılık hedefiniz, yani böyle demeye de çekiniyorum çünkü reel olarak <laughs> kar çok zor. Yani %45 gibi bir enflasyon var. Sizin kâra geçmeniz için %45'in üzerinde karınızı arttırmanız lazım. Ne kadar mümkün? Yatırımlar nasıl?
Doğru söylüyorsunuz. Biz önce yatırımı söyleyeyim. Bizim biliyorsunuz Eylül ayında veya Ekim ayında devreye girmesini beklediğimiz 4. fabrikamız var Mersin'de. O bir ay kadar gecikecek gibi gözüküyor. Kasım ya da Aralık ayında en geç olarak devreye alacağız onu. 45 bin tonluk bir fabrika o.
2023'e ötelemeyecek misiniz onu?
Ötelenmeyecek. 2022 içinde devreye alacağız onu. Her ne kadar zorluklar yaşayarak, yani 118 liradan başladığımız çimentoya 650 lira ödüyoruz şu anda. <laughs> Yani Ticaret Bakanımıza bildirilir o da. <laughs>
Fabrikanın maliyeti nereye gelecek yaklaşık sizin için?
Bu tek fabrika aşağı yukarı 30 milyon euro civarına gelecek.
30 milyon euro. Yatırımın maliyeti bu sene.
Orada yatırımın maliyeti oralara gelecek aşağı yukarı. Ama 45 bin ton gibi, yani bizim aşağı yukarı kapasitemizi %50'ye yakın arttıracak bir fabrika. Dolayısıyla pozitif etkileri olacak önümüzdeki sene. Kendi şirket bazında ihracatta biliyorsunuz biz zaten
Çok özür dilerim. İhracata gelmeden nasıl finanse edeceksiniz bu 30 milyon euroyu?
onun finansmanı yapıldı, bitti. Çünkü biz geçen yıl bahsetmiştim size, Temmuz ayında türbülansların olabileceğini tahmin ederek bütün borçlanmayı düşük rakamlardan, çok düşük rakamlardan göre yaptık. Bugün CDS'lerin 6.25 olduğu yerde biz onun yarısına kadar rakamlarda borçlanarak borçlanmamızı bitirdik. Bundan sonra yapacağımız borçlanmalar TL bazında kendimizi hedge etmek anlamında veyahut da yapılan daha ufak yatırımlar için olacaktır. Dolayısıyla bir finansal olarak yeni bir kredilendirmeye ihtiyacımız yok. O tarafta rahatız şey anlamında. İhracat anlamında da biz zaten biliyorsunuz hep ihracat ağırlık veren bir firmaydık. Eskiden tütünden gelen genlerimizde olan ihracat tarafından. Şu anda da ihracatımıza iyice yüklenmiş vaziyetteyiz. Geçen ay Mart ayında ihracat kendi içimize ihracat rekoru kırdık. 4800 tonlara vardı. Bir de ihraç edemediğimiz 600 ton vardı. Bu aşağı yukarı 60 bin tona gelir. Yıllık ki biz hiç 60 bin ton yapmadık. 45 ile 50 bin ton arası ihracat yapan bir firmayız.
Bu yıl 60 bin ton olabilir mi?
Çok bilemiyorum. Gerçekten bilemiyorum. Ne?
Yani Avrupa pazarını biraz riskli görüyorlar. O yüzden merak ediyorum aslında.
Yok, temizlik kağıtlarında bir değişiklik olmaz. Oradaki hep dediğim gibi bilinmeyen enerji fiyatları böyle giderse olur. Türkiye ihracatta sıkıntı çekmez. Bizim bütün diğer kağıt firmaları da zaten ihracatta çok yüklendiler. Hiçbir sıkıntı olmaz. Bu yıl bu şey devam ederse, bize de tabii ilave bir yük daha gelmez ise diyorum. Çünkü İngiltere'de gerçek bir sıkıntı var. Orada hala temin bahsetmedim. Elektrik ve enerji fiyatları daha yüksek. Bizim İngiltere iyi bir market piyasadır. İhracatımız için, Türkiye için, bizim için de dolayısıyla. İhracatımıza devam ediyoruz. O tarafı gayet kuvvetli gidiyor. İç pazarda da fiyatlar Türkiye'de geriden gelmekle beraber maalesef önümüzdeki aylarda temizlik kağıtlarında artış göreceğiz.
Bu yılı mesela ne kadarlık bir enflasyonla kapatır sektör? Yani temizlik kağıtları 2022'de yüzde kaç yaklaşık tahmini artış olur?
Selüloz fiyatlarının bu seviyede kaldığını düşünürsek %100'ü geçer maalesef.
Ki o da minimum diyorsunuz herhalde, daha da sabit kalırsa diyorsunuz.
Döviz sabit, yani sabit buralarda 15, 16, 14 civarında kalır ise.
KDV indirimine rağmen.
KDV indirimi maalesef.
Peki şimdi o zaman 2022'yi siz de aslında Europap Tezol kağıt olarak toplam satışlarınızın içerisinde biraz daha ihracatı artırarak mı bitireceksiniz? Yani böyle bir hedefiniz var.
Tabii. Tabii.
Nasıl olur oradaki dağılım?
Normalde %50-50 dediğimizde 55. Şimdi Türkiye'deki pazarımıza, müşterilerimize de sırtımızı dönemiyoruz. Zaten hiçbir kimse dönemiyor. Onlara da elimizden geldiğince yardım etmek durumundayız. Yani bildiğiniz gibi Türkiye'de kaosun içinde bir yollar bulmaya çalışıyoruz.
Ki siz discount marketlerde varsınız ağırlıklı galiba.
Biz her tarafta varız.
Her markette varsınız.
Her markette varız. Yani ismi önemli değil. Her market değil mi? Ulusal ve büyük bildiğiniz bütün market zincirinin hepsinde varız. Onlar da anlayış gösteriyorlar. Marketler de gerçekten gerçekten kendilerinden çok özveri gösteriyorlar. Ben bunu görüyorum. %3'lerle, 2'lerle, zamanda zararlarla satan market zinciri ortaklarımız var. Ortaklarımız derken iş yaptığımız anlamda söylüyorum. Dolayısıyla bir türlü bir yol bulunarak gidecek artık bu iş böyle.
O zaman 50-50 olan dağılım ne olur bu yıl sonu?
55-45'e doğru yürüteceğimizi düşünüyorum.
İhracatı arttırabilirsiniz.
Evet.
Sürenin sonuna geldik ama şimdi hisseyi de hemen ekrana şöyle hızlıca getirelim. Halka arz edildikten sonra yaklaşık orada 15 TL gibi bir fiyat vardı, 15.25'ti. Sonra 18.44 liraya kadar çıktı. Şimdi de 15 lira 91 kuruşta. Yani halka arz fiyatının üzerinde ama zirvenin de biraz altında. Nasıl teveccüh?
13.87 ile çıktık. 21 liraya kadar nefessiz gittik ya. 5 günde biliyorsun talep de muazzam bir talep olmuştu. Ondan sonra Ben çok takip etmiyorum. Sebebini bilmediğim bir şekilde aşağılara düştük ya. Şimdi 16.10'da bir rezistans görüyorum. Ne olduğunu bilmiyorum tam olarak.
Ama halka arz fiyatının üzerindesiniz.
Halka arzının üzerinde ama olması yeterli olmadığını farkındayız. Biz eğer daha bu şekilde devam ederse şirket olarak geri alıma başlayacağız belli bir zaman sonra. Ama bunun bir taahhütünü vermiyorum ama sadece bu şekilde, yani çünkü justifike etmiyor şeyimiz.
Vermiyorsunuz. Sadece hisseye bakıyorsunuz. Anladım.
Bilançomuzla kağıdın fiyatı öteki şeylere baktığımızda birbirine uyumlu gözükmüyor.
Temettü politikanıza devam edecek zannediyorum ki yeni açıkladınız.
Devam ediyoruz. Bir ufak değişiklik yaptık. O da bu seneki savaş durumundan dolayı şöyle %100, %120 bedelsiz verdik. Bir parça bedelsize kaydırdık. Çünkü önümüzde savaş var, bilinmezlikler var.
Evet.
Biraz daha parayı içeride tutalım dedik ama 55 milyon liraya kadar da bir temettü dağıttık bu sene.
Çok teşekkür ediyorum samimi açıklamalarınız için. İyi bir sene olsun grup içinde.
Ben teşekkür ediyorum.
Piyasa hattını noktalıyoruz.
Teşekkürler.
Hoşçakalın.